İş yerinde çatışmaları, kavgaları, gürültüleri önlemek. Zor ilişki kurduğunuz, kendinizi ifade edemediğiniz ortamlar olacak. Hissettiğinizi yansıtmazsanız hiçbir yere varamazsınız. Belki de gerçekten bağırmak istediğimiz bir durumda ne yapacağız? Sevdiğiniz veya sevmediğiniz insanlar bir arada olacak. İş ortamında aynı olduğu yerde olursa o moddan çıkmak biraz zor. Orada sizin göstermeniz gereken duruş, ben bir profesyonelim, ne olduğunun farkındayım. İş dünyası pek buna uygun değil, şimdiden söyleyeyim. İş yerinde çatışmaları, kavgaları, gürültüleri önlemek. Ne kadar fazla şey söyledim değil mi? Ama iş yerinde, profesyonel hayatta bunlar var. Bazen olmuyor gibi görüyoruz ama gerçekten iş yerinde anlaşamadığınız veya profesyonel hayatta anlaşamadığınız, zor ilişki kurduğunuz, kendinizi ifade edemediğiniz ortamlar olacak veya insanlar da olacak. Hayatın her alanında olduğu gibi. Bundan bir kaçış yok. Peki bu durumda ne yapacağız? Anlaşamadığımız, kendimizi ifade edemediğimiz, sıkıştığımız, belki de çok kızdığımız bir durumda, belki de gerçekten bağırmak istediğimiz bir durumda ne yapacağız? Nasıl bununla mücadele edeceğiz? Size böyle kişisel gelişim tavsiyeleri veya motivasyonel konuşmalar gibi uzun uzadıya böyle yükseltecek şeyler söylemeyeceğim. Kendi yaşadığım hikayelerden de yola çıkarak küçük bir anekdotla neler olabileceğini anlatmaya çalışacağım. Düşünün mesela iş yerinde bir arkadaşınız var. Toplantıya giriyorsunuz, devamlı sizin sözünüzü kesiyor. Veya siz bir şey söylüyorsunuz, dediğinizi çürütüyor. Veya konuşuyorsunuz ama bir şey gelecek mi oradan diye devamlı tedirginsiniz. Yani tedirginsiniz çünkü adam ya bir şey söyleyecek veya işte bir şey yapacak ve siz de o anda ne söyleyeceğinizi bilemeyeceksiniz ve şok olacaksınız. Belki de cevap veremeyeceksiniz. Böyle insanlar olabilir. Böyle bir durumda ne yaparsınız? O insana gidip bir yumruk mu <laughs> atarsınız? Sanmıyorum çünkü çok tehlikeli. Veya gidip kızıp üzerine mi atlarsınız? Onu da çok sanmıyorum. İş dünyası pek buna uygun değil, şimdiden söyleyeyim. Ama bir şekilde bu ilişkiyi yönetmeniz lazım. Çünkü aynı ortamda çalışıyorsunuz. Sevdiğiniz veya sevmediğiniz insanlar bir arada olacak ve iş yapmak zorunda kalacaksınız. Adı üzeri iş. Bu kişiyle olan bu ilişkiyi nasıl yürütürsünüz? İşte en büyük sorulardan biri de iş hayatında bu. Bunu yürütme beceriniz, o soğukkanlılığı koruyup, o duruşu sergileyip, buradan gerçekten avantajlı ve herkesin kazandığı bir şekilde oradan çıkıyor olmanız inanılmaz önemli. Çünkü sizin iş yerindeki hayat kalitenizi ve profesyonel yaşamınızdaki iniş çıkışları ve yükselmeleri etkileyecek.
Burada küçük bir bu duruma özel hemen bir senaryoyu nasıl değiştirebiliriz onu konuşalım. Devamlı sorun halindesiniz. O kişi sizin sözünüzü kesiyor, hayatınızı zehir ediyor, toplantılarda orada burada. İlk önce durumu ortaya koymak lazım. Hani gerçekleri konuşuyor olmak lazım. Sorun nedir? Niye böyle oluyor? Hissettiğinizi yansıtmazsanız hiçbir yere varamazsınız. Dolayısıyla o kişiyle herkesin içinde değil. Kesinlikle public yani genel alan bir ortamda değil, yüz yüze, beraber ikinizin bir arada olacağı özel bir ortam yaratmanız çok değerli. O kişiden bunu talep edebilirsiniz. Mümkünse iş ortamı olmasın. İş ortamının dışında olsun. Bir şey konuşmak için bir kahve içilebilir dışarıda. Bir yemek yenebilir, bir şey olabilir. Ama iş ortamında aynı olduğu yerde olursa o moddan çıkmak biraz zor. Çünkü yakında çalıştığınız bir insan. Gel bir kahve içelim dışarıda, ne dersin işte ismiyle hitap ederek. Seninle bir şey konuşmam gerekiyor gibilerinden böyle bir giriş yaparak ve o kişiyle o özel ortamı sağlayın. Ve o konuşmaya girerken muhakkak ki giriş esnasında ondan bundan konuşun ki ortam biraz ne olsun? Hafiflesin, yumuşasın. Sonra ona gerçekten spesifik örneklerle, kesinlikle kişiliğine yönelik değil, spesifik örneklerle. Geçenlerde şu olmuştu, bana böyle yansıdı bu. Ya geçenlerde şunlar şunlar olmuştu, ben bunu böyle duydum, ben bunu böyle gördüm. Sakın onu hani işaret göstererek değil. Olaylar ne oldu ve siz onlara nasıl yansıdı, size nasıl yansıdı, bunları duymak. Sonra kişiden de dinlemek ve bu dinlediğiniz şeyin ondaki yansımasından sonra da bundan sonra nasıl ilerleyeceğiniz konusunda el sıkışmak. Çatışmayı o anda yükseltirseniz sonuçta iki taraf için de zararlı bir sonuç ortaya çıkabilir. Orada sizin göstermeniz gereken duruş, ben bir profesyonelim, ne olduğunun farkındayım, her şeyi görüyorum, biliyorum, duyuyorum ve ben de bunlar böyle etki bırakıyor ve ben bunu beraber seninle çözmek istiyorum. Bu duruşa hiç kimse veya hiçbir şey rezistans veya direnç gösteremez. Profesyonel duruşun gereği ben her şeyin farkındayım, neler olduğunu biliyorum ve buna göre seninle bir araya gelmek istedim ve senle de bu işbirliğini yapmak istiyorum. Bu olay burada çözülür, belki de çözülmez, bilemeyiz. Her ilişki kendine özel ama siz en doğru adımı atmış olursunuz. En azından %50 çözülmesi yönünde adımınızı sağlayıp geri sorumluluğu karşı tarafa yüklemiş olursunuz. Çatışmalar ancak iletişimle çözülebilir. Siz de bu iletişimi profesyonel hayatınıza ve özel hayatınıza katmayı sakın unutmayın ve muhakkak bu iletişim tekniklerini kullanın.